Şurada gördüğünüz bakın Easy Chat uygulaması bu şekilde başlarken e, direkt hata verip oyundan atıyordu. Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, geçenlerde Epic Games'ten bir tane oyun aldım. E, The Division iki ve bu oyun Ubisoft'a bağlı bir oyun olduğu için e, açılırken Easy Anti-Cheat diye bir uygulama ile açılıyor. Ve ilk aldığımda bağlama sorunu vesaire yaşadım, neyse onları çözdüm, birkaç kere açtım, bu oyunu açıldı, sorun olmadı. Sonrasında tekrar e, kapatıp açtığımda, yani ertesi gün bilgisayarı kapatıp açtığımda Easy Anti-Cheat, yani şu Easy Anti-Cheat uygulaması hata verdi, bir türlü açamadım. Sonra bu oyunu e, aklıma şu dosyalarını mesela bakın The Last of Us'ta sağ tıkladığınız zaman yönet var. Epic Games'ten bahsediyorum bu arada. E, yönete bastığınız zaman şurada do- dosyaları doğrula diyor. Bu aklıma geldi direkt, e, dosyalarda acaba bozukluk mu oldu vesaire gibisinden. Bu aklıma geldi fakat Epic Games'e şöyle sağ tıkladığımda e, yönet gibi bir kısım göremedim. Daha sonra şeye gittim. E, oyunu yüklü olan klasörlerine gittim vesaire. Easy Chat'i buldum. E, buradan setup yaptım. İnternetten birkaç şeye baktım. İşte yok bunu kopyalıyorsun oradan yönetici olarak çalıştırın. Yok işte e, hata şöyle adam şey yapmış, kopyalamış. Buraya kısa yoluna eklemiş vesaire. Onun üzerinden e, şöyle nasıl diyeyim, sağ tıklayıp özellikler dediğini hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Şuraya bir yerlere hata ayıklama, hata çözme vesaire bir şeyler bir şeyler denedim, olmadı. Yine aynı hatayı yaşadım. Sonra ilk düşündüğüm mantıklı geldi tekrardan ama e, dosyaları doğrula kısmını Epic Games'ten yüklediğim için dosyaları doğrula kısmını göremedim. Sonradan e, bu hesabı bağladım. Ubisoft hesabımın uygulamasını açtım. Buradan e, ha burası ya. Tamam. Şimdi bayağıdır açmamıştım. Sonradan bir tane bir arkadaş sordu. E, böyle bir sorun yaşadım diye. Ondan böyle bir video çekeyim dedim. Aklıma geldi. Buradan arkadaşlar şöyle sağ tıklıyorsun. Tamam mı? Burada e, Verify Files diyor. Buna bastığın zaman direkt başlıyor. Dosyaları tekrar e, kurmaya, güncellemeye, sürücüleri vesairesi bu şekilde yaptığın zaman çözülüyor. Direkt istediğin gibi her yerden girebiliyorsun.
E, umarım video yardımcı olur. Klasörün içindeki Easy Chat, Easy Anti-Cheat Setup yazan e, şeyi de silmiştim bu arada. Yani uğraşırken, öyle çözmeye çalışırken silmiştim onu. E, ondan sonra buradan dosyaları doğrula yaptığımda o da şey yaptı. Kendine tekrar geldi ve açtığımda herhangi bir sorun olmadan e, sorunsuz olarak çalıştı oyun.